Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey çok güzel gidiyordur. Başta sağlığınız ee, ve sıhhatiniz umarım iyidir. Neşeniz yerindedir. Ee, beni soracak olursanız neşemiz yerinde. iki üç gündür altılıyı, e, altılıyı olmasa bile dörtlüyü, olmasa bile beşliyi, üç, üçlüyü, yani bir şekilde bir e, tabiri caizse e, yolumuzu buluyoruz kaç gündür. E, yani altılı gayanda e, ara sıra altılı gayan tutturuyoruz. Ara sıra e, dörtlü beşli tutturuyoruz. Üçlü tutturuyoruz. Yani bu şekilde günlerimizi geçiriyoruz değerli dostlar. Umarım sizlerin de günü, e, günleri keyifli geçiyordur. E, bir gün aradan sonra tekrar karşınızdayım. Birazcık dediğim gibi bir boğaz yollarında bir sıkıntı vardı. O yüzden rahatça konuşup video çekemiyordum. E, hızla bitirmeye çalışıyordum. E, bu da hoş olmuyordu açıkçası. O yüzden bugün e, dinç bir şekilde karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Bugün günlerden on sekiz Ekim e, Çarşamba, haftanın tam ortasındayız ve bilindiği üzere e, klasikleşmiş artık hafta ortası Veli Efendi'deyiz, İstanbul'dayız. İki altılı ganyan programı bizleri karşılıyor. Toplam on koşu var. Ee, ilk altılı saat bir buçukta birinci koşudan itibaren başlıyor değerli dostlar. Videomuzun başındayken sizlerden bir, birkaç ricam var. Ee, birkaç ricamdan ilki videoyu beğenmeniz. Arkadaşlar bakıyorum izliyorsunuz ama e, izleyenlerin çoğu videoyu beğenmiyor. İzleyenlerin çoğu kanalıma abone değil. O yüzden arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Şu andan itibaren izleyen herkes e, beğense ve abone olsa müthiş olur gerçekten. Yani bizlere bir destek olmuş olursunuz değerli dostlar. Sizlerden herhangi bir ücret istenmiyor. Sadece bir saniyenizi e, ayır, ayırıp arkadaşlar hemen videodan çıkmadan zaten aşağıda bulunuyor butonlar. Beğeni ve abone olmaya tıkladığınız zaman yerine getirmiş oluyorsunuz ve bizleri mutlu etmiş oluyorsunuz. E, yorum da yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Teşekkürler, bol şanslar gibi veya da hani e, tuttuğunuz bir at vardır. Olur da biz de insanız, gözümüzden kaçmıştır. E, şu atı da yazın diye diğer insanlara da yardımcı olmuş olursunuz değerli dostlar. O yüzden yorum da yapmayı, e, kendi fikrinizi e, nacizane e, belirtirseniz de bizler de mutlu oluruz. İzleyen arkadaşlar da mutlu olur e, diyerek tahminime başlamak istiyorum. Bol şanslar diliyorum. Bugün birinci koşu maiden yarış, dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı Araplar bin dört yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada İstanbul'da birinci altılı ganyan ilk ayağına toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim on numaralı Güzel Günler isimli safkan. Safkanın da ismi çok güzel gerçekten, Güzel Günler. Ee, Gökhan Kocakaya ile izleyeceğiz. Bu safkana ilk defa e, ilk startında Gökhan Kocakaya binmişti İstanbul'da. E, güzel bir ikincilik yapmışlardı beraber. Yakın ara bir ikincilik yapmışlardı. Sonrasında Akın Sözen bindi. Çim pistte dördüncü oldu. Sonrasında safkanın biraz formu düştü. Ta ki son yarışında yaptığı üçüncülüğü ne kadar?
Üçüncülüğüne kadar yani e, son yarışındaki yaptığı üçüncülüğü çok güzeldi gerçekten. Yine ilk yarışında koştuğu gibi koştu. Bugün içinde Gökhan Kocakaya e, tekrar binmek istemiş. Yani Gökhan Kocakaya bir Soylu Şah isimli safkanla bir yarış kazanmıştı iki gün önce falan. Hatırlarsanız. Demişti ki ilgilileri beni dinlemedi. Ben bu ata binmek istemedim o yüzden dedi. Aynen Gökhan Kocakaya Soylu Şah'ın ilgililerine. Eğer beni dinlerseniz, e, takıları takarsanız ben bu ata binerim e, ve iyi de koşar demiş. İlgilileri ilk başta sıcak bakmamış. Sonrasında e, demişler ki tamam hay hay e, senin dediğin olsun. Takıları takıyoruz ve sen bin demişler. Ve bindi. Soylu Şah'a da sürprizlere imza attı. E, zincir koparanı geçmişti. Hatırlarsınız mutlaka. Ya o yüzden Gökhan Kocakaya bu ata e, dört yarış sonra, üç yarış sonra e, bir kez daha binecek. Bence bu yarışta bir bildiği de var. Güzel günleri e, güzel günlere kavuşturabilir. O yüzden on numaralı safkanı ilk şans e, vererek yazıyorum. on numaralı Güzel Günler alternatifte banko adayım. İsteyenler tek atabilir. İkinci şans vereceğim isimse üç numaralı Asuman Hanım. Güzel Günler'in en ciddi rakibi olur. Son yarışında İstanbul'da çok yakın ara bir üçüncülüğe imza attı Safkan. Vedat Abiş vardı o gün için üzerinde. Asuman Hanım bugün için Tolga Yıldız'la izleyeceğiz. Ee, artık yani Maiden'dan çıkmaya hani e, net bir aday e, Asuman Hanım. O yüzden koşuyu kazanmaya yakın. İkinci şans veriyorum. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse ilk defa koşacak ama ben iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. iki numaralı Argento isimli safkan Mehmet Kaya ile izleyeceğiz. Çok kaliteli bir sahibe e, sahip Argento. Sahibi Cüneyt Çalıcıoğlu. Çalıcıoğlu ekürüsü yılların e, at, sahip, at sahibidir. Çok da kaliteli bir abimizdir. E, Argento bu yarışta çok parlak koşacaktır. Yani tabii ki Güzel Günler ve Asuman Hanım'ın e, arkasında kalıyor biraz ama yani Asuman Hanım ve Güzel Günler eksik veya hatalı koşarsa Argento ilk yarışında yarış hayatına birincilik yaparak başlayabilir. Ama ilk şans vereceğim isim Güzel Günler, sonrasında Asuman Hanım, sonrasında da iki numaralı Argento. on üç iki şeklinde üç safkan yazarak on numaralı safkanda alternatif banko tutuyoruz bu arada. Geçiyoruz İstanbul'da birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olan handikap on altı yarışa. üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dokuz safkan önereceğim. Bu koşu biraz karışık. Karakolluk bir yarış tabiri caizse, e, atyarışı e, lügatıyla söylüyorum. E, karakolda biter e, bu yarış arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Mecazi anlamda. E, yani burada bir sıralama yapmayacağım. Çünkü yani ben buraya aslında dokuz at diyorum. Hani ben şunu da anlamıyorum. Bazı tahminciler diyor ki ya burası hepsi olur. E ama ben e, şu atı da ilk olarak tutuyorum. Yani ne anlamı var kardeşim, geç o işi. Sen burayı hepsi tutuyorsan burası hepsidir. Burada at ayrım e, ayrıştırılmaz yani.
Hani şimdi burada insanın kafasını karıştırmamak lazım. Ben burada bir tek on numaralı Anadolu Yiğidi'ni yazmayacağım. Onun da herhangi bir variyet göstereceğini düşünmüyorum yarışta. Ha, gösterirse de ben atyarışı yorumculuğunu bırakırım yani, öyle söyleyeyim. Anadolu Yiğidi'ni koşmaz sayıyoruz. Geriye dokuz safkan kalıyor ve ben bu dokuz safkanın dokuzunu da yazacağım. Yani birden dokuza kadar. Broadback, Kral Çıplak, Flandoz, Little Frankel, Bayemir, Adaşım, Real Champion, Hard Not to Love, Fiçi Çuçu, ee, Çatalan, e, Katalan isimli safkan. Ya bunları yazacağım. Ve sizlere de öneriyorum. Yani burayı toplam dokuz safkan geçeceğiz. Hani bazı yorumcular dinlersiniz illaki benden başka. Hani diyorlar ki mesela burası hepsi çok karışık bilmem ne falan. Ondan sonra diyorlar ki işte misal veriyorum yani sıralamam dört, üç, bir, iki, beş, cart curt. Ya arkadaş sıralamaya gerek yok. Zaten sen burayı hepsi veyahut da e, karışık bir yarış olarak görüyorsan direkt numaralarını söyleyeceksin yani. Bu kadar basit. İnsanların kafasını karıştırmayacaksın. Ya ben burada hiçbir safkanı açık konuşayım ön planda görmüyorum. Yani hepsinin de bu dokuz safkanın birden dokuza kadar olan, olan safkanların hepsinin form durumu birbirine denk. Yani hepsinin son yarışı neredeyse iyi. Birkaç tanesi hariç. Onların da bir önceki veyahut da iki yarış önceki yarışları iyi. Ya o yüzden burada bir at e, bir atın önünde gösterilmez. Yani burada benim yazacağım dokuz safkanın dokuzu da eşit şansta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz yazarak geçiyoruz İstanbul'da birinci altılı ganyanın üçüncü ayağı olan satış üç yarışa. üç yaş taraflar bin altı yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam üç safkan önereceğim. Ee, bir numaralı Akbedir yarışı kazanmaya en yakın safkan. Mehmet Kaya kendi atlarıyla start alıyor. Amcasının oğlu zannedersem Selim Kaya. Kendi atlarıyla kendi ailesinin atına binecek. Ee, biliyorsunuz Kaya ailesi atlarını satışa e, sunmaya başladı. Yani satış koşularına değil sadece. Mesela gidip e, Kaya, Kaya ailesiyle görüşüp e, bir tane atlarını satın alabilirsiniz. Yani e, tabii ki de makul rakamlar verirseniz yani e, ciddi talip olursanız. Bunları duyurdular e, Kaya ailesi. Dediler ki biz tüm e, atlarımızı, yani tabii ki kendi atlarını birkaç tanesi ayırmışlardır ama hani çoğu atımızı satışa açıyoruz. Yani isteyenler talip olabilir. Değerlendirilir, satılır satılmaz artık orası onlara kalmış. Ama Akbedir'in satış koşusunda koşması ve Mehmet Kaya üzerinde olması e, bu safkanın bu yarışı kazanmaya çok yakın olduğunu bana gösteriyor. O yüzden ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim ise iki numaralı Altın Ender. Kaliteli bir safkan. Nizamettin Demir'le çim pisti de seviyor. Nizamettin Demir de bu safkana e, iyi biniyor. Altın Ender koşuyu kazanabilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise yine çim pisti seven üç numaralı Lejyoner isimli safkan Mehmet Akyavuz'la izleyeceğiz. E, çim pisti seviyor. Yine Mehmet Akyavuz da kendi ailesinin atına biniyor. Sahibi Bekir Akyavuz. E, Lejyoner ve Akbedir. Yani burada E, ilginç yarış yapabilirler. Yani daha doğrusu burası artık hani bir e, Akyavuz ailesi ve Kaya ailesini kapsayacak bir yarış olacak bence. Bakalım hangi aile atını e, birinci getirecek, hangi jokey e, fedailik yapacak, izleyip göreceğiz. Bunların arasından da altı ender çıkarsa e, o da sürpriz olmaz tabii ki. bir iki üç şeklinde geçiyoruz. üç safkan yazarak İstanbul'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına, aynı zamanda yedili plasenin ilk ayağındayız. Sizlere burada toplam üç, e, iki safkan önereceğim. Hemen düzeltiyorum. iki safkanla buraya geçeceğiz. E, Maiden yarış dişleri izliyor, izliyor, izliyoruz. üç yaşlı Araplar bin dört yüze sentetik pistte koşacaklar. İlk şans vereceğim isim üç numaralı Floria. Ali Kaçmaz dersindeki Floria'nın son dört yarışını ben beğendim. Bugün için özlediği e, hasret kaldığı birinciliğe e, kavuşabilir. Hiç kavuşamadığı birinciliğe kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim ise sekiz numaralı mister Paris isimli safkan. Erhan Aktuğ ile izleyeceğiz. E, bu safkan da bugün için Maiden'a veda edebilir. Safkan'ın son yarışın e, ben bir ışık yaktığını gördüm. Yani birazcık Safkan'ın e, koşu görmesine ihtiyacı vardı bence. Ve Erhan Aktuğ bugün için bu safkanla çok iyi bir yarış çıkaracaktır. üç sekiz şeklinde iki safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, ikinci altılı ganyanın ilk ayağındayız. Handikap on altı, dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafe çim pistte koşacaklar. Burada sizlere yine iki safkan önereceğim. İki safkanın dışına çıkma ihtimalini pek görmüyorum. Ee, ilk şans vereceğim isim Sihirbaz'la, Halis Karataş'la üç numaralı Rain Melody isimli safkan. Safkan'ın son altı yarışının maşallahı var gerçekten. Son altı yarışında e, üç ikincilik, bir üçüncülük, iki de birinciliği var. Yani e, çok güzel koşuyor safkan. Son altı yarışında da form durumunu koruyor. E, bugün içinde müsait ve uygun bir grupta bulmuş. E, bir kez daha e, hanesine birinciliği ekleyebilir. İyi koşacaktır Rain Melody bu mesafede ve Sihirbaz Jokey Halis Karataş idaresinde. İkinci ve son şans vereceğim isimse altı numaralı Bevic isimli safkan. Ee, Selim İpek idaresinde izleyeceğiz Bevic'i. Son iki yarışını kazandı. İbrahim Aracı ikili olan bu safkan Bursa'da e, iki yarışında, son iki yarışında kazandı. Selim İpek bu safkanla beraber İstanbul'a geldi. Bevic e, bugün için İstanbul'da da iyi bir yarış sergileyecektir. Selim İpek bu safkanı boşuna takip etmemiştir diye düşünüyorum. üç altı şeklinde iki safkan yazarak e, geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın beş, e, son ayağına, birinci altılı ganyanın kapanış ayağındayız. İkinci altılı ganyanın ise ikinci ayağına geçmiş bulunmaktayız değerli dostlar. Sizlere burada toplam e, dört safkan önereceğim. Bu dört safkandan e, ilk şans vereceğim isim bir numaralı Baba Şahin isimli safkan oldu. Vedat Abiş dersindeki Baba Şahin bu mesafeleri, yani kısa veya orta mesafeleri seviyor. Vedat Abiş de bu safkanla bence iyi bir uyum sağlayacaktır. Zannedersem ilk defa biniyor Vedat Abiş bu safkana. Yani daha önce hiç görmedim çünkü. Evet, yani ilk defa biniyor Vedat Abiş. Yani geçmiş yarışına fazla bakamıyorum ama yani gördüğüm kadarıyla hiç binmemiş Baba Şahin'e daha. Vedat Abiş bu safkanla bence ee, uyum sağlayacaktır. Ve koşuyu da kazanacaktır diye düşünüyorum. Uygun bir grup bulmuşlar. Baba Şahin bakalım Vedat Abiş'le iyi koşacak mı? Ee, izleyip göreceğiz. iki numaralı Atıcı Bey. Ahmet Çelik dersindeki safkan yine bu safkanda Baba Şahin gibi ee, son yarışında hep çim pistte start aldı. Daha önce sentetik pistte koştu mu? Evet koştu. Birinciliği de var. O yüzden Ahmet Çelik'le, Ahmet Çelik'le form durumu çok iyi. Maşallahı var cezadan sonra. Atıcı Bey'in de kazanması normal sonuç olacaktır. Üçüncü şans vereceğim isim ise dört numaralı Doğu Prensi. Yani mesafe iki bin ve üstü olsaydı Doğu Prensi'ni Gökhan Koca, Gökhan Kocakaya da biniyor hazır. Yani hiç şüphesiz tek atacaktım. Mesafe iki bin veya üzeri olsaydı. Fakat mesafe bin beş yüz. Doğu Prensi uzun mesafeli yarışlarda İstanbul'da özellikle sentetik pistte hele ki böyle bir jokeyle düzlüğü en arkalara dönüp Gökhan Kocakaya safkanı tuta tuta en dışa alıp, yani bir hayal edin şöyle, e, en dıştan son elli son yüzde farkı kapatıp fotoda yani çok geçmişliği var atları. Ama bugün için bin beş yüz metre mesafe olması Doğu Prensi'ni üçüncü sırada şans vermeme neden oldu değerli dostlar. Yine de koşuyu kazanmaya tabii ki de şansı var. Ama dediğim gibi mesafe uzun olsa daha da ee, şansı artacaktı. O yüzden benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Vertigo isimli safkan oldu. Nevzat Avcı dersindeki Vertigo'da ara cekeri sanat olan bir safkan ve son iki yarışında yaptığı üçüncülüğü ve dördüncülüğünün ardından bugün için özlediği birinciliğe kavuşabilir ki son ikinci, e, son iki yarışı da İstanbul'daydı ve sentetik pistte e, uzun mesafelerde koştu. Bu safkanın daha önce iki bin metre mesafelerde e, iki ikinciliği bir de birinciliği de bulunuyor. E, orta mesafede yapacağını düşündüğüm Vertigo mutlaka şans verilmeli. bir, iki, dört, sekiz şeklinde dört safkan yazarak İstanbul'da birinci altılı ganyan kapanışını yapmış bulunmaktayız. Birinci altılı ganyan için umarım herkes beğenmiştir. Bol şanslar diliyorum ve devam ediyoruz. İkinci altılı ganyan İstanbul'da üçüncü ayağına geçiyoruz değerli dostlar. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam bankosunu önermek istiyorum. Fakat onun öncesinde şu an itibaren tekrar hatırlatıyorum. Bir kontrol eder misiniz? Videoyu beğenmiş misiniz? Kanalıma abone olmuş musunuz?
Lütfen bir kontrol edin değerli dostlar. Videonun arasını kesiyorum. Diyorum ki videoyu beğenin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Çünkü unutuyorsunuz. Ee, yorum da yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi bankomuza geçtik. Şartlı beş yarış, dört ve yukarı Araplar bin dört yüze sentetik pistte koşacaklar. Yani bu grupta çok rahat bir birinciliğe imza atmasını düşündüğüm bir numaralı Şan Verdi. Gökhan Kocakaya ile günün en sağlam banko adayıdır. Şan Verdi. Gökhan Kocakaya gibi bir jokey bulmuş. Ee, ki bunu geri tepmeyecektir. E, yani altın tepsi gelmiş Şanverdi'nin önüne. Gökhan Kocakaya da bu safkanı geri çevirmeyecektir. Ee, ve ikisinin çok güzel bir yarış yapmasını bekliyorum. Ve çok kolay bir galibiyete imza atmalarını bekliyorum bu mesafede ve bu jokeyle. Şanverdi günün en sağlam bankosudur. Tek atarak geçtik İstanbul'da. İkinci altılı gayrının dördüncü ayağına Anadolu Hisarı koşusu kupası kısa vade yedi. E, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre mesafe çim pistte koşacaklar. Sizlere burada iki safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim aynı zamanda alternatif de bankom. Son üç yarışında kazanan ve ilgileri üzerine toplayan, yani parıltılı bir e, koşu hayatı sergileyen son üç startında da yedi numaralı Haznedar benim alternatif bankom. Yani son yarışında ben bu safkana güvenmemiştim aslında. Hatta yanına rakip de yazmıştım. Bayağı safkan yazmıştım yani beş altı tane daha at yazmıştım yanına. Fakat Haznedar son yarışını çok güzel kazandı. Hatta e, çok da e, fazla değil ama yani uzun bir aradan sonra koşmuştu. E, güzel de bir yarış çıkarmıştı Haznedar. E, düzeltiyorum. Yani bu son yarışına değil, üç yarış evvel uzun bir yerden, yani dört beş aylık bir yerden dönüp bu seriye başlamış. Yani dört beş aydan sonra bir döndü safkan, üst üste üçüncü birinciliğini aldı. Bugün için dördüncü defa birinci olabilecek mi? Bunu izleyeceğiz. Fakat Haznedar'ın bugün için inanılmaz sıkıntılı, inanılmaz ciddi rakipleri var. Hatta rakibi var. yedi numaralı Haznedar alternatif bankom tek atabilirsiniz. Fakat rakip ararsanız eğer, ya bu safkan üç yarışları geçilmiyor artık geçilir kardeşim derseniz, tek ciddi rakip var. O da üç numaralı Kılınç Bey. Şampiyon jokeyi Halis Karataş'la Kılınç Bey son yarıştan galibiyetle ayrıldı. Haznedar'ı bugün için avlayabilir. Haznedar eksik koşarsa Kılınç Bey bu mesafede e, affetmeyecektir ve Halis Karataş'la koşuyu kazanacaktır. Ki Halis Karataş da uzun mesafenin e, daha iyi binen jokeylerinden. yedi ön planda, daha sonra üç numara safkanı da yazarak iki safkan şeklinde geçiyoruz. İstanbul'da biri ikinci altılı ganım tabela ayağına, yani beşinci ayağındayız. Maiden dişleri izleyeceğiz. üç yaş Araplar bin dört yüz metre mesafe sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. Ee, iki safkan ön planda, iki safkan da geri planda önereceğim sizlere. Yani e, ortadan ikiye bölmüş durumdayım dört safkanı. İlk önereceğim safkan yarış hayatına üçüncülük yaparak başlayan dört numaralı Iğdır Kızı. Vedat Abiş dersini izleyeceğimiz e, Iğdır Kızı Baktığımız zaman ilk yarışında Apranti kardeşimiz de koştu. Gökten Kayıp kardeşimiz binmişti zannedersem bugün için. Ee, ve Apranti kardeşimize rağmen yani henüz bir tecrübesi yok. Henüz bir e, öyle çok fazla birinciliği yok Gökten Kayıp'ın. E, ve Iğdır kızı buna rağmen çok güzel bir üçüncülüğe imza attı. Bugün için üzerinde son dönemin flash jokeyi Vedat Abiş var. Ki bu Vedat Abiş'in e, ona katacağı şeyler çok başka. Yani bu yarışta jokey farkını çok net gösterecek bize. Iğdır kızı yarışı kazanmaya yakın görünüyor. E, Koçhisar'la ekürüsüne olan Safkan Iğdır kızı e, yarışı kazanabilir ve meydana veda edebilir. İkinci şans vereceğim isim ise Ekürlerden on numaralı Suzi İmren isimli Safkan. bir numaralı Aybeniz Lim de Ekür'ü koşacak. Nevzat Avcı dersindeki e, Suzi İmren son yarışında yaptığı dördüncülüğü gayet başarılıydı. Bugün için meydana veda edebilir. E, on numaralı Suzi İmren de benim ikinci şans vereceğim isim oldu. dört on şeklinde buraya geçebilirsiniz fakat iki safkanın yanına iki safkan daha yeri olan varsa, eklemek isteyenler varsa beş numaralı Kukita'yı da mutlaka yazın. Ahmet Çelik bu safkana son yarışında bindi. E, beşincilik yaptı. Fakat o yarıştan sonra Ahmet Çelik bugün için bir kez daha binmek istemiş ve binmiş, binecek. E, bu bir kafada bir pırıltı yakıyor. Ahmet Çelik yani bu maiden e, aşamasındaki bir atla çok fazla uğraşmayan bir jokey. Yani eğer bir kere bindi, hani ya zaten şampiyon bir jokeyseniz bu böyledir yani. Halis Karataş bile mesela bir ata maiden e, konumundaki bir ata biner. Eğer e, kazanamazsa yani o ata bir daha da binmez. Yani uğraşmaz yani, anladınız mı? Ve Ahmet Çelik bu safkana son yarışında kötü koşmasına rağmen bugün için bir kez daha binmek istedi. Demek ki yani bu safkanın ilgileriyle konuştular. Dediler ki sentetik pistte de bir deneyelim. Olmazsa olmaz. Bence bu şekilde biniyor bu ata. Kukita'yı da mutlaka yazın. Ve yedi numaralı Özdetay. Benim dördüncü ve son şans vereceğim isim. Özdetay'dan da tatlı bir sürpriz gelebilir. Son yarışında yine bugünkü aprantisi Eray Çizik'le İstanbul'da bin dört yüzde sentetik pistte yarım boy farklı ikinci kaldı. O yüzden Özdetay'ı da mutlaka e, yeriniz varsa ihmal etmeyin değerli dostlar. dört ön, dört on ön planda, beş yedi sonraki planda geliyor değerli dostlar. Toplam dört safkanla geçiyoruz İstanbul'da. İkinci altılı gayrının son ayağına onuncu ve son koşudayız. Şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe çim pistte koşacaklar. Ee, toplam on altı adet safkanı izleyeceğiz. Sizlere burada ben toplam sekiz safkan önereceğim. Çünkü oldukça karışık bir yarış. Ama ben sekiz safkanın dışına çıkmasını e, hiç düşünmüyorum. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Anadolu Destanı. Yine Mehmet Kaya kendi atlarıyla izleyeceğiz sahada. E, iyi koşacaktır. İkinci şans vereceğim isim son yarışlarını beğendiğim iki numaralı Gonzalo. Vedat Abiş dersindeki safkan kum pistteki yarışlarını çim pistte de yaparsa bugün için rakiplerine uzak çeker diyorum. Üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Heart of Mine. Hışman Çizik'le izleyeceğiz. Yine sert jokeyini e, Heart of Mine sert jokey ile e, koşuyu kazanabilir. Heart of Mine gibi safkanlar zaten Hışman Çizik gibi jokeyler istiyor. Ve Hışman Çizik bugün için varını yoğunu verirse Heart of Mine birinciliğe kavuşur. Özeli e, birinciliğe. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı Always My Way isimli safkan. Mert Gökalp Aslan'la izleyeceğiz. Yarış hayatına başlayalı üç yarış oldu. Son iki yarışı gayet başarılı. Son iki yarışındaki koşuların çim pistte, yani bugün için bu koşuda sergilerse Always My Way'de Mert Gökalp Arslan'la koşuyu kazanabilir. Beşinci şans vereceğim isim yedi numaralı e, mister Efehan Ahmet Çelik dersini izleyeceğiz. Son üç yarışı gayet başarılı. İkinciliği, üçüncülüğü ve dördüncülüğü var. Bugün için bakalım Safkan tersten gidiyor. Normalde dört üç iki bir e, diye gider. Bu Safkan iki üç dört, bakalım bir yapacak mı? E, izleyip göreceğiz. mister Efehan da şampiyon jokey Ahmet Çelik'le mutlaka şans verilmeli. Beşinci şans vereceğim isim oldu. Altıncı şans vereceğim isim ise on iki numaralı La Kuraka. Eray Çizik'le izleyeceğiz. Son startını saymıyorum, ölçü almıyorum. Safkan e, sondan bir önceki yarışında çim pistte harika koştu. Bu yarışını tekrarlarsa, yani sondan bir önceki yarışını bugün için tekrarlarsa yine iyi koşacaktır. Birinciliğe aday bir Safkan on iki numaralı La Kuraka. E, on üç numaralı Serhat'ın Tayı yedinci şans vereceğim isim olacak. Gökhan Gökçe dersinde tatlı bir sürprize imza atabilir. Son yarışında kum pistte yaptığı üçüncülüğü gayet etkiliydi. O yarışını yine çim pistte yaparsa ve daha da iyisini yapabilir. Serhat'ın Tayı da tatlı bir sürpriz yapabilir Gökhan Gökçe dersinde. sekizinci ve son şans vereceğim isimse çok ciddi bir sürpriz yapabilir bu safkan. Son yarışlarını kesinlikle ölçü almıyorum ama bugün için çok başka koşacak. Kim bu isim? Bu safkana sıralı ikili çifte de alabilirsiniz bir önceki ayakla. on dört numaralı Manipülasyon. Nevzat Avcı ile izleyeceğiz. Manipülasyon ee, İstanbul'da son yarışını koştu. Ondan önce Kocaeli'de koşmuştu ve bu safkan İstanbul tanıyor. Yani bu safkan bugün olmasa bile mutlaka kulağınıza küpe olsun. Manipülasyon bu ismi kulağınıza küpe edin. Yani bugün olmasa bile haftaya, haftaya olmasa bile öbür hafta manipülasyon şöyle otuz kırk lira gayanla sürpriz yapabilir. Özellikle bugün için mutlaka manipülasyonu kuponlarınızda bulundurun derim. bir, iki, üç, dört, yedi, on iki, on üç, on dört şeklinde İstanbul'da ikinci altılı ganyanı noktalıyoruz. onuncu ve son koşunda e, tahminlerini vermiş bulunmaktayım değerli dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, aşağıda abone ol butonu var. E, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. E, videoyu özellikle sonuna kadar, yani buraya kadar dinleyenler yorumlara sonuna kadar dinledim yazabilir mi? Sayımızı merak ediyorum. Bakalım videoyu sonuna kadar kaç kişi izlemiş? Yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Kendi tuttuğunuz atlar vardır. Bizim onları es geçmişliğimiz vardır. Hani dersiniz ki kardeşim şu atı da yazın. Bu at da yazılır. E, yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani her türlü eleştiriye e, açığız. Hani diğer insanlara faydanız olur. Çünkü diğer insanlar da yorumlara bakıyor. Hani siz yazarsanız mesela bizim yazmadığımız bir at vardır. Gözümüzden kaçmıştır son yarışı. Hani dersiniz ki bu at e, son yarışında gerilerden çok güzel gelmişti. Akışlı bir şekilde gelmişti.
Bunu yaz, yazın diye yazarsanız insanlar da onu görür. Belki de sizin sayenizde altılı tutturur. Ee, biz de sonuçta robot değiliz. Biz de insanız. Gözümüzden kaçıyor bazı atlar. Ee, inşallah şans yanımızda olur bugün için ve güzel bir ikramiyeyi hep beraber Emir Analiz ailesi olarak alırız. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlar. Çayınızı kahvenizi yine yarın akşam alın. Yarın akşam ben yine aynı saatte burada olacağım. Ee, tahminleri sunmak için çayınızı kahvenizi alın ve videoma gelin yine yarın akşamda. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Ee, sizleri her zaman söylüyorum, çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.